Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kalpli bir çalışma yaptım ama yaparken video açamadım. Çünkü çocuklarla birlikte yaptık. Onlarla birlikte video açmak zor olacaktı ama şöyle sizlere fikir olsun diye sonra göstermek istedim arkadaşlar. Ee, şu şekilde hardal sarısı kullandım. Gerçekten çok yakıştı. Ben çok beğendim. Umarım sizlere de fikir olur. Hani e, renklerin tabaklarda nasıl duracağını e, görün istedim. Şöyle hardal sarısı yaptım. Boyamız bu. Şu şekilde. Fikir olsun. Gerçekten ben çok yakıştırdım. Yine yanlarına inci yapacağım. Daha önce inci yapma videosu çekmiştim. İzlemeyen arkadaşlar varsa inci yaptığım videoyu da izleyebilirsiniz. E, siyah yaptım. Daha önce de siyah yapmıştım. Yine takım olarak yapmıştım ama şu an benden istenen rengarenk olması. E, bu da incelenecek. Yine kenarları komple inci yapılacak. Henüz verniklemedim. İlk kat boyalarını attım. Ama yine de bence yettiler. Şöyle mavi yaptım. Mavinin e, boyası da şu. Şu şekilde. Pembe yaptım. Şurada. Bunu da alalım yanımıza. Evet. Şöyle pes pembe. Pembemizin boyası. Şeker pembe. Bu şekilde. Turuncu yaptım. Turuncu gerçekten çok güzel oldu. Daha önce hiç kullanmamıştım ben turuncu rengi bu tabakta. İncilendiğinde çok yakışacak bence. Turuncumuzun boyası da böyle. Evet. Kırmızı yaptım. Kırmızımızın boyası bu arkadaşlar. Şöyle görünüyor mu? Evet. Sabitleyelim. Bu şekilde. Sizlere de renklerin tabaklarda nasıl duracağını görün istedim. Ben en çok şu rengi çok beğendim. Gerçekten çok yakıştı. Bu renkte bir takım olsa bence çok güzel olur diye düşünüyorum. Ee, yarın inceleyeceğim inşallah. Bugün boyaların tamamen kurumasını istiyorum şu şekilde takımı. Ee, bir dakika. Şunları alalım. Heh. Şöyle takımımız bu şekilde olacak arkadaşlar. İnceleyeceğim ama bir gün boyalarının tamamen kuruması lazım inci işleminin olabilmesi için. Çünkü yapışkanla boyalarımız kalkar. Boyalarımız kalkmaması için tamamen, hatta iki gün kurusa daha güzel olur ama ben acelesi var. O yüzden bir gün kuruması benim için yeterli gelecek. Böyle kaloriferin üzerine koyacağım. Daha hızlı ve daha çabuk kuruyacaktır. O şekilde. Yarın incelerken inşallah tekrar bir video çekmek istiyorum. İnşallah çekebilirim. Bu şekilde arkadaşlar şöyle.
Bir de burada kapı süsümüz var. Bunu yaparken video çekeceğim. Anahtarlık olacak açıkçası. Kapı süsü dedim ama anahtarlık olacak pano şeklinde. Bunu da video çekeceğim. Daha önce hiç anahtarlık yaparken video çekmedim. Hatta çok anahtarlık da yapmadım. Ee, sanırım bir on kadar yaptım. O yüzden bunu yaparken video çekmek istiyorum. İnşallah çekebilirim. Biliyorsunuz yarı yıl tatilindeyiz ve çocuklar evde biraz zor oluyor. Umarım fırsatım olur sizlere göstermek için. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve bana yorumlarda emoji atarak destek vermeyi unutmayın. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Sizce hangi renk daha güzel olmuş, hangi renk daha çok yakışmış? Şimdiden bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.